Ya bizim nenelerimiz bıyıklıydı ya. Bıyıklıydı.
Bu güzel bir şey mi hocam?
E dedelerimize sormak lazım. Bakıyorum dedem neneme böyle meftun meftun bakıyordu. Gözünü ondan alamıyordu. O dönemde ağda mı vardı? O dönemde lazer epilasyon mu vardı? Yoktu. Kaş alma falan filan mı vardı? Yoktu. Bunlar sonradan algının değişmesi. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi çıkıp da birisi Fatih Hoca bıyık, <laughs> bıyıklı kadınlar bıyık bıraksın falan filan. Hayır, bunu savunmuyorum. Endamın yeter. Endamdır esas olan. Yoksa hocam diyor vücudumda yaptırmadığım yer kalmadı diyor. Çoluğumun çocuğumun boğazından <laughs> kestim diyor. Gittim diyor estetikçilere, kozmetikçilere verdim hocam diyor. Herif diyor yine beni görmüyor diyor. Bir gün diyor adamla diyor markete gittik diyor. Bir kadına bakıyor diyor. Kadın diyor yaşça eşimden en az on beş yaş büyük. Ama öyle bir bakıyor ki diyor kadına. Bana hiçbir zaman öyle bakmadı hocam diyor. Yani Allah'ın gücüne gitmesin ama diyor ben o kadından iki gömlek üstünüm diyor. Güzellik, gençlik vesaire.
Hmm.
Bana hiçbir zaman öyle bakmadı diyor. Ne bu? Bu dişil enerji. Bu endam.